Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart inceleme videosunun ikinci bölümü gelecek. Şuradan alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar kartımız var ama bunların hepsini 3 partla açacağız. Tabii ki de sadece bunlar totolar. Bu seri daha uzunca bir süre devam edecek. Şunlardan sadece bir kısmını alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada 3 tür kart var. Birincisi düşük model Toto. Birincisi normal, hani garip bir şekilde Toto. Birisi ikonik Toto. Birisi normal Toto. Ama bunlar düşük Toto değil, eski model Toto. Evet, şimdi arkadaşlar birincisini açıyoruz. Böyle bir kart çıktı arkadaşlar. Alexander Isak. İsveç'te Newcastle United'da oynuyor. Santrafor. İkincisi böyle bir abimiz çıktı. Kimmiş? Oo, cidden abimizmiş. Tchouaméni. Real Madrid'de oynuyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Fransalı oyuncumuz. Şimdi birazcık karıştıralım da efsaneler olsun. Evet, açtım arkadaşlar. Joao Bellingham arkadaşlar. Çok severim bu oyuncuyu. Benim en sevdiğim kuzenimin hediyesi bu. O kuzenime de sevgiler, saygılar. Çok çok seviyorum o kuzenimi. Şimdi arkadaşlar devam edelim videomuza. Evet. Şöyle Neuer arkadaşlar. Almanyalı oyuncumuz. 93 gen kaleci. Zaten kaleci olduğunu bilmeyen varsa yani. Garip bir şey. Evet. Marquinhos. Brezilyalı oyuncumuz. Paris Saint-Germain'de oynuyor arkadaşlar. 95 gen Totu'larda. Yine karıştırıp elimize ne gelirse. Rice geldi arkadaşlar. Ters tuttum kartı. Rice geldi arkadaşlar. İngiltereli oyuncu. <laughs> Ben de takımını bilmiyorum. Zaten çok da bilindik bir takım değildir yüksek ihtimal. West Ham United'da oynuyor. Gördüğünüz gibi. Hemen karıştırma geliyor. De Ligt geldi arkadaşlar. Hollandalı oyuncumuz. Takımı neymiş? Bayern Münih. Bayern Münih'te bir oyuncumuz 95 gen.
Evet. Bir de arkadaşlar, şunların anlamları ne oluyor bana yazabilir misiniz? Mevki olduğunu ben de biliyorum da CM falan çok garip geliyor. Evet. Walker. Evet arkadaşlar, bunu da çok sevdiğim bir kart. Yine en sevdiğim kuzenimle büyük bir takasla aldım bunu. Walker 87 gen İngiltereli oyuncu, Manchester City'de oynuyor. Arkadaşlar Manchester City. Hey, videoyu beğen hemen. Ve elim beğeni butonuna gitmiyormuş gibi duruyor.